Yapay zeka araçları son dönemlerde hayatımıza jet hızıyla girmiş vaziyette ve öyle görünüyor ki ilerleyen yıllarda çok net bir şekilde insan hayatını kolaylaştırmada ve birçok mesleğin önüne geçmede ön plana çıkacak bir sektör olacak. Tabii yapay zekanın gelişimi bir tarafa, yapay zekayı geliştiren araçlarda çok önemli bir konuya işaret ediyor. Bununla beraber bizi ilgilendiren konusu yapay zekanın tabii ki merkeziyetsizlikle beraber bu durumu olanaklı hale getiren blok zincir teknolojisi. Bu alanda hype'ın süregeleceği kesinlikle söz konusu arkadaşlar. Ama neler yapmamız lazım ve bu başlıkta bahsetmiş olduğumuz sır ne? Şimdi gelin hep beraber bunu bir inceleyelim. Son zamanlarda yapay zekanın yükselişiyle beraber adını sıkça duyduğumuz bir şirket var. Bu da Nvidia. Nvidia ve türevi şirketlerin yapay zekanın gelişimi açısından oldukça önemli bir yere sahip olduğunu bilmenizi isterim. Bu konuyu sizlere şu şekilde özetleyebilirim. Yapay zeka sistemleri çalışabilmek için yüksek bilgisayar gücüne ihtiyaç duymakta. Özellikle G P U dediğimiz bilgisayar donanımı yüksek derecede kompleks işlemlerin çözümlenmesinde aşırı önemli bir rol oynamakta. Nvidia dediğimiz bu şirket de G P U dediğimiz donanımın en önemli üreticisi konumunda. Yani yapay zekanın gelişimini destekleyen en önemli cihaz dediğimiz G P U cihazı Nvidia şirketinin ellerinden çıkmakta. İşte tam da bundan dolayı OpenAI gibi yapay zeka şirketlerinin yapay zeka hype'ını başlatmasıyla beraber Nvidia gibi şirketlerin de değerleniyor olduğunu şu aşamada görmekteyiz. Nvidia şirketi tabi bu değerlemeyle beraber piyasa değeri neredeyse dünyanın en önemli şirketlerine yaklaşmış vaziyette ve şu an itibariyle yaklaşık iki nokta iki trilyon dolar bandına gelmiş vaziyette. Bakın tek bir şirketten bahsediyoruz arkadaşlar ve bu yapay zekayı besleyen bir şirket ve en önemli şirket iki nokta iki trilyon dolar piyasa değerlemesine ulaşmış durumda. Tam da bu aşamada işte biz kripto projelerindeki yapay zeka projelerinin piyasa değerlerini bir analiz etmemiz lazım. Burada farklı değerler çıkmakla beraber arkadaşlar tahminim otuz ila kırk milyar dolar seviyelerinde kripto pazarındaki yapay zeka projelerinin toplam piyasa değeri bulunmakta. Yani Nvidia şirketinin, yani yapay zeka sistemlerini destekleyen en önemli şirketin piyasa değeri iki nokta iki trilyon dolar seviyelerindeyken kripto pazarında yapay zeka projeleri diye tabir ettiğimiz bu projelerin piyasa değeri otuz ila kırk milyar dolar bantlarında. Buradan bir oran orantı çıkarttığımız zaman çok ufak miktarlarda olduğumuzu aslında gözlemlemekteyiz. Tabii ki yapay zeka araçlarını geliştiren sadece kripto para piyasası yok. Fakat ben kripto projelerinin yapay zekanın gelişimiyle beraber entegre olmasının önemini birazdan sizlere anlatacağım. Ve burada da şimdi bahsetmiş olduğum bu piyasa değerlerinde göz önünde bulundurmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Yani bu neden istenecek bir şey? Gidebileceğimiz veya yapay zeka projelerinin gidebileceği seviyeleri idrak edebilmemiz açısından önemli olacak. Ek olarak şunu da aklımıza getirmemiz lazım. Kripto projeleri, yapay zeka projeleri nereye kadar büyüyebilir? Şu anki hype nereye kadar gidebilir? Burada Nvidia ve türevi şirketlerin büyüme durumlarına bakmamız gerekecek. Bu şirketler büyümeye devam ettiği sürece yapay zeka projelerinde de biz büyümeler göreceğiz. Ama bu tek katalizör değil arkadaşlar. Bunların haricinde de büyümeyi destekleyecek unsurlar kesinlikle olacak. Yapay zeka ve kripto para projelerinin kesişim noktasına baktığımızda ise merkeziyetsizlik konusunu görmekteyiz. Bu aslında dünyada, globalde tartışılan da bir şey arkadaşlar. Microsoft gibi, Google gibi, OpenAI gibi birçok şirket şu an tabii ki yapay zeka ile ilgili geliştirmeler yapıyor. Ama burada önemli bir sorun var ve yapay zekanın gelişiminde oluşabilecek bir tehlikeyi tetikleyebilecek durum merkezi yapılar. Bu yapılar, bu şirketler merkezi bir yapıyı temsil ediyor arkadaşlar ve bunların tekelinde olacak yapay zekalar ilerleyen dönemlerde oluşacak. İşte blok zinciri tarafında geliştirilebilecek yapay zeka projeleri buradaki tekeli kırmaya yönelik projeler olabilecek ve bu durum yapay zekanın merkeziyetsizleştirilmesinde çok önemli bir rol oynayacak. Ek olarak yapay zekanın kripto paralar ile sentezlenmesiyle beraber ortaya çıkan çok önemli bir sektör daha bulunuyor. Bu sektörde sizlere defalarca kez anlattığım bir sektör olan DePIN sektörü. Yukarıda anlatmış olduğum yapay zekanın yüksek seviyelerde çalışabilmesini sağlayan G P U pazarı şu an hali hazırda Google, Microsoft, OpenAI gibi şirketlerin tekeli durumuna gelmiş vaziyette. Yani bu şirketler G P U'ları çok büyük oranlarda satın alıyor. Bu da şu anlama geliyor esasen arkadaşlar. G P U'ların yoğunluğu kimin elindeyse yapay zekayı yönetecek kişiler de aslında onlar olacak. Bu da ne demek oluyor? Tabii ki merkezi bir yapay zekanın oluşturulduğu bir sistem. İşte tam da bu aşamada ortaya DePIN projeleri çıkacak. Özellikle Render gibi projeler blok zincirin merkeziyetsiz yapısını kullanarak kitlelerin tıpkı büyük bir şirketin G P U deposu gibi hareket edebilmelerini sağlayacak. Yani bu tarz DePIN projeleri Google ve Microsoft gibi devleri blok zinciri gücüyle birbirine adeta rakip kılıyor. Bu tarz DePIN projeleri aynı zamanda yapay zekaların merkeziyetsiz bir alanda oluşmasına olanak tanıyor. O halde diyebiliriz ki yapay zeka ve DePIN kategorisi çoğunlukla bir arada ilerleyecek. Anlattıklarımızdan ortaya çıkan şu ki Nvidia gibi donanım cihazı üreticileri yapay zeka ve blok zincirlerin en yüksek performansla çalışabilmeleri açısından her zaman çok büyük önemleri taşıyacak şirketler olacak. Şimdi gelelim yapay zeka projelerini çok yakından ilgilendiren ve yakın zamanda oluşturulacak bir etkinliğe. on sekiz yirmi bir Mart tarihleri arasında Kaliforniya'da Nvidia A I konferansı düzenlenecek arkadaşlar. Bu etkinlik yapay zeka alanındaki geliştiricilerin, risk sermayedarlarının ve startup şirketlerin katıldığı en büyük buluşmalardan bir tanesi olacak. Burada alınacak kararlar ve yapılacak anlaşmalarla beraber kripto para pazarındaki projelerin gelişmesi ve daha da büyümesi açısından önemli şeylerin ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden söylemiş olduğum tarihlerde etkinliği kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Özet olarak arkadaşlar, gerçekten kripto anlatıları çok önemlidir ve şu an en önemli anlatımız kripto pazarında yapay zeka. Bunu hype olarak da düşünebilirsiniz. Yukarıda anlatmış olduklarım ve Nvidia gibi şirketlerin piyasa değerlemelerini göz önünde bulundurduğumuz zaman kripto para pazarındaki projelerin henüz erken aşamada olabileceğini düşünebiliriz. Bu durumda da trend içerisinde kalmak önemli bir olgu olacaktır. Geçmişte tabii ki bu tarz tesir eden sektörleri çok fazla gördük. Gaming kategorisini gördük, DeFi'yi gördük. Bununla beraber en son Metaverse gibi hype'lar gördük. Bunlar çok ciddi derecede değerlemelere ulaşan projeleri bizlerin karşısına çıkardı. Fakat bunların hiçbiri şu an yapay zekanın gerçek hayatta yapmış olduklarını ve gerçek hayattaki şirketlerin, oluşumların değerlenmesi gibi değerlenen unsurları karşımıza çıkarmadı. O yüzden yapay zeka tarafına biz diyoruz ki ve gelişmelerinden kaynaklı ilerleyen aşamalarda daha da hype'lanma, niş bir sektör olma yolunda ilerlemeye devam edecek ve ilerlenebilecek bir yol bizleri bekleyebilir. Dolayısıyla bu alanda atılacak adımlar işleri gerçekten çok büyük oranlarda değiştirebilir. Şimdi bir de yapay zeka alanında iş yapan kripto para projelerine bakalım arkadaşlar. Burada aslında iki kategoriye ayırmak lazım yatırım yapılabilir yapay zeka projelerini. Öncelikle milyar dolar seviyelere ulaşmış yapay zeka projelerine bakmak, yani yüksek volümlü projelere bakmak. Bunun dışında da daha yüksek kazanç ama daha da yüksek riskler barındıran daha düşük hacimli projeler karşımıza çıkabilir. Bu da aslında yatırımcının ne istediğiyle alakalı araştırması gereken proje kategorisini karşısına çıkartır. Şu an en sağlam ve sağlıklı projelerin başında Near Protocol, Render, Bittensor gibi projeler gelmekte. Burada özellikle Render projesi tam bir yapay zeka, Bittensor tam bir yapay zeka projesi olarak karşımıza çıkıyor. Bazı projeler de yapay zekanın yan araçları olarak düşünebilirsiniz. Mesela Near Protocol'e baktığınız zaman kurucuları yapay zekanın ilk kurucularından bir tanesi. O yüzden önemli gelişmeler ilerleyen zamanlarda olabilir ki bu konuyla alakalı sizlere daha önceden de bazı açıklamalar yapmıştım arkadaşlar. Near Protokol bir katman bir olmasıyla beraber yanında veri kullanılabilirliği özellikleri ve şu an itibariyle yapay zekanın gelişimini destekleyen özellikleri gerçekten ön plana çıkıyor ki bu kategoride en fazla yükselen projelerden bir tanesi olması da bizlere bunun bir ispatı. Ama düşük projelere doğru ilerlediğimiz zaman, yani milyar dolar seviyelerinin altına artık bu sektörden sonra indiğimiz zaman dikkat etmemiz gereken bir konu olacak. Sadece başlıktan ibaret olan yapay zeka projeleri. Bunlar tıpkı Metaverse hype'ında olduğu gibi, gaming hype'ında olduğu gibi belli bir süre sonra yüzde doksanın üzerinde yok olacak projeler olacak. O yüzden ne istediğimizi iyi bilmek lazım. E, şu gerçek bir durum. Şu an hangi yapay zeka projesine yatırım yaparsanız yapın çok büyük oranda bir kazanç getirecektir. Çünkü bir hype var. Bu alanda önemli bir sektör olmuş durumda ama kalıcı olmayabilir. Buna bir karar vermek lazım. Dediğim gibi benim her zaman bakış açım burada bir sepet yapılacaksa, yani yapay zeka ile ilgili bir sepet yapılacaksa içeriğin öncelikle ağır toplardan oluşması gerektiği ile ilgili. Mesela ilk on proje içerisinden ağır toplar yerleştirilebilir. Sonrasında diğer projeler kademeli kademeli bir şekilde sepet içerisinde konumlandırılabilir. Bunlara bağlı olarak benim beğenmiş olduğum projeler yapay zeka alanında tabii ki Near protokolü bir kenara koyduk. Render ağır toplardan bir tanesi ve bu ilerlemeye devam edecek bir şekilde. Bittensor'da aynı durumda arkadaşlar. Fetch A I ve SingularityNet de burada konumlanabilir. Akash Network'ü aynı şekilde anlatmıştım. Bunların dışında özellikle aşağı doğru geldiğimiz zaman Flux projesi yine ön plana çıkan projelerden bir tanesi. Hem yapay zeka bazlı olarak hem de DePIN bazlı olarak biraz önce anlatmış olduğum özellikleri sunan projeler kategorisinde olabilir arkadaşlar. Burada yine daha düşük hacimli proje Covalent projesi aynen hem yapay zeka alanında hem de DePIN alanında iş yapan projelerden ve daha hacimsiz bir proje arıyorsam burada ChainGPT'de güzel bir alternatif olabilir. Şu an bu alanda gerçekten çok ciddi bir hype var ve bu alana yatırım yapan herkes şu an kar durumunda. Bundan kaynaklı yapmış olduğumuz karları realize etmek her aşamada önemli bir konu olacak. Hiçbir sektör, hiçbir kripto para projesi veya şirket sonsuza kadar yükselmeyecek. Çünkü herkes kar etmek amaçlı bunları alıyor. Yani kripto parayı bunu yemeyecek arkadaşlar. Ne yapacak? Bozduracak, nakite dönecek, başka işlerde bunu bir şekilde çevirecek. O yüzden hiçbir şekilde duygusal bağ kurmadan gerçekçi bir bakış açısıyla elde etmiş olduğumuz karları en azından ana paraları dışarı çıkararak böyle aksiyonlar almak elzem olacak. Kripto para piyasası aşırı riskli. Bu aşırı riskin üzerine sizler de hiçbir şekilde yüksek riskler almayın arkadaşlar. Borçla, harçla, senetle hiçbir şekilde bu sektörde yatırım yapmayın. Benim sizlere verebileceğim en önemli tavsiye bu olacaktır ve hiç kimsenin paylaşmış olduğu projeleri araştırmadan satın alma gayreti içerisine girmeyin. Tabii ki anlattıklarımız hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil, eğitim amaçlıdır. Bunu da son olarak eklemiş olalım. Umarım faydalı ve verimli bir video olmuştur. Eğer bu şekilde sizler de düşünüyorsanız beğenileriniz ve güzel yorumlarınızla videomuza destek verebilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.